<laughs> Maalesef söylüyorum. Açıkçası çok değişik bir takıntım var.
Büyük bir motora bindim arkadaşımla. Ayağımı yaktı. 3. derece yanıktı. Merhaba, ben Meliha İsmailoğlu.
Merhaba, ben Cansu Özbay.
Şu an Cesaret Çarkı'nı oynayacağız. Hadi bakalım.
Kim başlasın? Hadi ben tam başlıyorum küçük olarak.
Başla.
Evet.
Duramadım.
<laughs> En çok hangi mobil uygulamayı kullanıyorum? <laughs> Maalesef söylüyorum. Instagram tabii ki. <laughs> Sürekli Instagram'dayım.
Tamam, ben de çeviriyorum şimdi.
Ah.
En son okuduğum kitap. En son okuduğum kitap Jo Nesbø'nun bir kitabı Nemesis diye.
Şimdi o soru gelir yine.
Senin de kitabın.
Evet, en son okuduğum kitap Elif Şafak'ın Aşk kitabını okudum. Çok güzeldi. Aha, güzel bir soru.
Kendime en sevmediğin özellik. Bazen kızmam gereken yerlerde kızmıyorum. Keşke o zaman hemen kızsaydım diyorum mesela.
Ben çeviriyorum. Günlük hayatımı <laughs> zorlaştıran bir takıntım. Açıkçası çok değişik bir takıntım var. Yani günlük hayatım zorlaşmıyor ama mesela arabayı park ettiğim zaman geri geri illa arabayı ileri doğru park etmiş bir şekilde olmam gerekiyor. O yüzden en son geriye aldıktan sonra tekrar vitesi düze alıp ileriye doğru park ediyorum. Öyle saçma bir takıntım var mesela. <laughs> Öyle ilginç yani.
Geç. <laughs> Ergenlik döneminde yaptığın en saçma şey. Küçük yaşta, yani çok da küçük yaşta değil ama böyle 14-15 yaşlarımda büyük bir motora bindim arkadaşımla ve egzozu çok sıcaktı. Ben orada görmedim. Ayağımı şey yaptı, ayağımı yaktı. 3. derece yanıktı.
Aa.
En saçma şey yani diyebiliriz. Evet, 3 sene kaldı onun izi.
Lütfen bizi Dünya Şampiyonası'nda desteklemeyi ve izlemeyi unutmayın lütfen. Biz Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek için elimizden gelenin fazlasını yapacağız.
Hollanda'da daha önce de oynamıştık. Sanırım Polonya'da da aynı şekilde desteğini görebiliriz. Çok fazla Türk halkımız orada da mevcut. Buradan da gelecekler var. Hepinizin desteklerinizi bekliyoruz.